Sıcaklık, mutluluk, zerafet. Evinizi mi yenilemek istiyorsunuz? Koreli İstikbal. Siz isteyin, biz yenileyelim. Tüm ürünlerde %40 artı %10'a varan indirimler. Bitmedi. Kefilsiz, kredi kartsız, senetsiz ve de tam 36 ay taksit imkanı. Sakın bitti zannetmeyin. Özel iskontolarla evinizi yenilemeye devam ediyoruz. Güvenilir adresiniz Koreli İstikbal. Göz kamaştıran özel tasarımlarıyla evinize şıklık, zerafet ve estetik katan Koreli Bellona. Anı durduran tasarımlarda zam yok. %40'a varan indirimler ve dahası bitmedi. Tüm ürünlerde geçerli %10 indirimlerle siz değerli müşterilerimizin hizmetinde. Koreli Bellona. TV37 ekranlarından herkese merhabalar. Bugün halkımızın yanına geldik. Onlarla biraz sohbet, muhabbet havasında bir çekim yapacağız. O zaman başlayalım. Bizi takip edin. Merhabalar amcacığım, nasılsın, iyi misin?
Efendim?
Nasılsın, iyi misin?
Ya pek iyi değil kızım ya. İhtiyarlar.
Değil misin?
Evet.
Nasıl gitti bu 20 günlük süreç? Nasıl etkilendin?
İyi, iyi, iyi.
İyiydi, dinlendin.
Tabii.
Bayram nasıldı?
Bayram da iyiydi. İyi geçti kızım.
Geçti mi?
Geçti.
Torunların, çocukların var mı?
Bak onlar hep İstanbul'da.
Ha.
Burada bir Koroğlu bir ben. Kimse yok. Kimse yok.
Anladım.
50-60 senedir buradayım.
50-60 senedir.
Ya. Askerden geldim ben buraya. Şimdi 90 yaşındayım.
90 yaşında.
Ya.
Allah daha uzun ömür verir.
Amin, amin, amin kızım.
Öyle amcacığım, kendine iyi bak. Merhabalar, nasılsınız, iyi misiniz?
Merhaba kızım, iyiyiz şükür. Geziyoruz böyle işte.
Teşekkür ederiz. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz. <laughs> Yurdanur teyze, Melat teyze. <laughs> Ben tanıyorum sizi. Ne yaptınız? Nasıl geçti bu süreç? 20 günlük bir kısıtlamamız vardı. Ne yaptınız?
Vallahi. Evden bir yere gitmedik. En fazla gittiğimiz yer balkon. Öyle baktık balkondan işte.
Bir de birbirimize indik çıktık o kadar yani.
Bayram gelmiş neyimize dedik, oturduk balkonda.
Bayram şekerimiz geldi bu arada. Oğluşumuz oldu.
Ay, hayırlı olsun. Allah uzun ömür versin.
Allah razı olsun.
Sağ ol kızım, Allah razı olsun. Siz ne yaptınız?
Öyle, başka ne yaptınız? Bizim de aynı geçti.
Sizin nasıl geçti?
Biz de hiçbir şey yapmadık. Biz de kısıtlamadaydık. Biz de hiçbir şey yapamadık. Çıkamadık dışarı. Kaldık evde.
Ne yapalım?
Dinlenmişsinizdir en azından.
Dinlendik biz de.
İyi bakalım, ne yapalım?
<laughs> Öyle hemen yasaklar bitince bir çıkalım dedik. İşimizin başına geçtik öyle.
Aynen, biz de öyle bir dedik çıkalım.
Yasaklar bitene kadar çarşı yaptık. 2 gündür çarşıya çıkıyoruz böyle biz de.
Evet. İnsanlar sıkıldı. Çok sıkıldılar 20 gün boyunca.
Yani 2 ay olmuştur çarşılara çıkmayalı yani. Biz çıkmıyoruz ama herkes sokaklarda.
Artık günlerimiz de yok.
Yani
Hiçbir şeyimiz yok.
Yok,
Kaldı.
hepsinden hepsi bitti.
hiçbir şey kalmadı. Çok da özledik annenleri, arkadaşları çok özledik ama yani yapacak bir şey yok.
Evet. O günler çok güzelmiş aslında. Şimdi yeni yeni öğreniyoruz.
Kıymetini bilememişiz.
Kıymetini bilememişiz.
Allah inşallah o günleri tekrar gösterir.
<laughs> İnşallah. İnşallah.
Tekrar olur.
İnşallah kızım.
Allah kızım inşallah.
Allah'ım yardım etsin. Bir an önce bitsin bu hastalık da.
Evet.
Herkes kurtulsun ya vallahi bilmiyorum artık. Millet korkmuyor herhalde. Biz korkuyoruz, evden çıkmıyoruz. Yine bizim apartmanı kapattılar. Bir defa kapattılar. İki aile olunca kapatıyorlar ya.
Evet.
Yani kapattılar şeyi. Kimse bir yere gitmiyor. Millet sokaklarda, bunlara bir şey olmuyor galiba.
İnsanlar artık şey saldı gibi bir şey oldu hani böyle pek
Evet evet, sıkıldılar. Bir yılda geçti yani, hep sıkıldık ama artık
Ama saldı da çok tehlikeli, çok sakıncalı yani.
durmadan mutasyona uğruyor.
hastalığa da alıştık gibi oldu. Sanki o da normalmiş gibi geliyor.
Evet, şu maskeyi dışarı çıkarken takmadan çıkamıyoruz.
Çöpe gidiyorum maskeyle.
Evet evet.
Her şeye maske. <laughs> Maske arkadaşımız oldu artık.
Evet ya, maskeye hiç bu kadar çabuk alışacağımızı hiç düşünmüyordum.
Artık. Aynen aynen aynen, alıştık. İnsan her şeye alışıyoruz.
Hastanede bir tane
Ne yapalım, hastalığa da alıştık gibi yani, artık öyle oldu.
hastalığın ilk çıktığı zaman hastaneye gittiydim. Hastanede gişede bir tane adam var, maskeyi takmış. Herkes gülüyor ona. Sen niye takıyorsun? Doktorlar taksa ya, sen hasta mı muayene ediyorsun? Sana ne oluyor diyor. Daha Çin'de vardı o zaman hastalık. Adama gülmüştük yani. Şimdi herkes de var.
Aynen. Yapacak bir şey yok.
Yapacak bir şey yok yani.
Artık uzun bir sürede sanırım atamayız, böyle gezeriz.
İnşallah yaza doğru iyi olacak diyorlar ama bakalım. Aşılar falan.
Aşılar bir bitseydi belki yani millet aşılansaydı belki gider ama bilmiyoruz. Nasip artık.
Tamam.
Aynen öyle.
Yapacak bir şey yok.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim size.
Kendinize iyi bakın.
Siz de hadi kolay gelsin sana.
Sen de iyi bak. Annene selam söyle.
Aleyküm, nasılsınız? Sizleri tanıyabilir miyim?
Teşekkür ederim. Ben Mustafa Rasim Kürekçi, matematik öğretmeniyim ama edebiyatla ilişkim var. Evet.
Ben Lütfü Unan, ilkokul sınıf öğretmeni emeklisiyim.
Evet, iki öğretmen.
İşte iki öğretmen beraber benim Rasim hocam beni okuttu, öğretmen yaptı sağ olsun. Ben onun sayesine yani bir şey baltaya kılıf oldum diyeyim yani.
Evet.
<laughs> Baltaya sap oldum diyeyim yani.
Peki nasılsınız? İyi misiniz? Nerelisiniz? Nereden geldiniz? Tosyalı mısınız?
Misafiriz. Burada şu an misafiriz. Sinop Boyabatlıyız. Bizim Boyabat'ın aynı sizin burası gibi çeltiğim meşhurdur yani. Pirinci meşhurdur. Değil mi hocam?
Tosya'nın çeltiği
Ama
Hiçbir yeri tutmaz bence.
ve pirinci hiçbir yeri tutmaz.
Bence.
Tuğla, Boyabat'ta tuğla da vardır ama Tosya'nın tuğlası, çeltiği ve insanları çok daha güzel.
daha güzel, evet. Aynen ben de katılıyorum. Gerçekten insanlara karşı gayet ılımlılar. Misafirperler yani Tosyalılar.
Tosya insanımız sever insanı yani dışarıdan gelen insanı da sever.
Aynı bizim Boyabat da öyle.
Hı hı.
Bizim dışarıdan gelenleri Boyabat halkı gerçekten çok sever.
Evet.
Yani.
Orası da tatil yeri gibi hani daha çok.
Evlerinde hatta imkanı olursa evine getirir, misafir eder.
Evet.
Karnını doyurur, yemeğini verir, kahvesini, çayını verir.
Evet.
Yani o kadar bizim Boyabat insanı da misafirperdir yani. Yani.
Evet, Tosya'da benim en çok dikkatimi çeken simitçi bol. Her tarafta simitçi var. Boyabat'ta sadece bir tane simitçi var.
Evet, burada her yerde vardır ya. Tosya seyahatin oraya gidersiniz. Elinde sepetiyle simitçiyi görürsünüz.
Her tarafta simitçi var.
Her yerde vardır.
Ve ayrıca Tosya'nın ahşap sanayisi de çok ileri gitmiş.
Evet.
Ama Türkiye'ye yön veriyor ahşapta Tosya.
Evet. Marangoz olarak bayağı ileri gitti. Yurt dışına da satışlar oluyor. Peki size sorum. Bu 20 günlük bir karantina süresindeydik. Neler yaptınız? Nasıl geçti?
20 günlük karantina süresinde ben 65 yaşın üzerindeyim. Onun için evden dışarı hiç çıkmadım. Hanımla bol bol kavga ettim.
Siz ne yaptınız?
Böyle aslında evde hiçbir ailenin kavgasız, dövüşsüz bir yeri olmaz.
Evet.
Ailede ufak tefek sorunlar olduğu için bazen hocam ben makul karşılıyorum yani normal karşılıyorum. Olabilir, aile içerisinde olabilir. Fakat yani geniş değil yani. Geniş bir şekilde kavga çekiş yok yani. Herkes ailesini, çoluğunu, çocuğunu, bizim insanlarımız, Boyabat insanı çoluğuna, çocuğuna, hanımına çok değer verir. Onları sever, istediği şekilde de yaşatmaya çalışır. Bizim Boyabatlılar böyledir yani. Cana yakınlardır. Yabancıları da çok severler. Onları da ellerinden geldiği şekilde misafir ederler.
Evet.
Eğer sizin bir şeyiniz varsa adresimizi verelim. Sizi biz Boyabat'ın kebabı da meşhur vardır. Oraya davet edelim sizi.
Duymamıştım hiç kebabını.
Efendim?
Kebabını hiç duymamıştım.
Kebabı meşhur.
Hem de böyle çok güzel kebap yapılıyor yani.
Anladım. İnşallah bir gün gelirsek nasip.
İşin tuhaf tarafı biz Tosya'da kasap göremiyoruz. Boyabat'ta her sokakta kasap var ama Tosya'da
Ama bizim kasaplar arastamız var.
çok az, orayı da gördüm. 5-6 tane dükkan var. Boyabat'ta 28-30 tane kasap, 8-10 tane de kebapçı var. Özellikle sırık kebabı yapıyorlar.
Bizim burada daha çok pilavcı var bence. <laughs>
Pilavcım var. <laughs>
Pilav, lokantalar genellikle. Bayramınız nasıl geçti? Onu da sorayım size.
Bayramda evdeydik. Çoluk çocuk oturduk beraber. Sohbet yapa yapa. Yani ailemize geçirdik. Dışarı pek korona nedeniyle dışarı çıkmadık yani.
En güzeli. Şu an zaten inşallah her şey güzel olacak. Daha önümüzde nice bayramlar olur.
İnşallah.
Evet, şimdi bana sorarsan bayramın birinci günü benim bir kızım ve bir oğlum var. Onlar İstanbul'da idiler. Dolayısıyla birinci gün onlarla WhatsApp üzerinden grup konuşması yaptık.
Görüntülü konuştunuz sanırım.
Görüntülü konuştuk. <laughs> Onun ötesinde başka da ne gelen oldu ne giden oldu. Eskiden biz eski günleri yad ettik veyahut da büyükleri ziyarete giderdik. Şimdi hiç bizleri büyükten de saymadılar mı ne oldu? Kimse gelmedi, kimseye de biz gitmedik.
Ama yasaklar olduğu içindir öyle. Biz de mesela hiçbir yere gitmedik. Yani gidemedik. Yasak. <laughs>
Peki, teşekkür etsek yeter mi?
Yeter tabii ki. Bize vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. İnşallah Boyabat'a geliriz biz de.
İnşallah bekleriz.
İnşallah. Fakat bu akşam mutlaka seyretmek istiyoruz kendimizi.
Tabii ki. Hemen yayınlayacağız. Hemen. Merhabalar, nasılsınız? İyi misiniz?
İyiyim, teşekkür ederim.
İsminizi öğrenebilir miyim?
Ayfer.
Ayfer.
Evet.
Ayfer Hanım, nasılsınız?
İyiyim çok.
<laughs> Tekrar sordum gibi oldu ama. 20 günlük bir pandemi sürecindeydik. Bir kısıtlamadaydık, yasaklarımız vardı. Bu sürede ne yaptınız, nasıl geçti?
Evde çocuklarımla ilgilendim. Dışarı çıkmamaya çalıştım. Sadece bir ihtiyaç için bir iki defa çıktım. Başka çıkmadım dışarı. Evdeydim.
Bayramınız nasıl geçti?
Üzüntülü biraz. Ailemin yanına gidemedim.
Evet, buruk geçti biraz.
Aynen, buruk geçti. Evden dışarı çıkmadık ama buruk geçti. Ailemi görmek isterdim. Ellerini öpmek isterdim. Eşimin ailesi için de aynı şeyi. Evde geçtik ama biraz buruk geçti. Görüntülü konuştuk ancak öyle.
Evet, herkes zaten görüntülü konuşmada olmasa artık ne yapardık hiç bilmiyorum.
Aynen, uzaktan hani öptük ellerini.
Evet.
Biraz hüzünlendik ama iyiydi sonuçta. Hani bu virüsten kurtulmamızın tek sebebi de bunlar olacağını düşünüyorum.
Evet.
Temizlik, hijyen, maske, mesafe ondan kaynaklanıyor.
Herkes dikkat etse zaten bu kadar büyümeyecek.
Evet. Ya insanımız da artık nasıl desem sıkıldılar hani.
Evet.
Mesela yasak bitti dün, aşırı derecede çarşı çok kalabalıktı.
Evet aynen. Ben de indim ama ben diş randevuma gittim geldim. Başka türlü zaten dışarı çıkmıyorum.
Evet.
Diş randevumdan dolayı çıktım. Yani fazla kimseye de bulaşmadım. Arabaya bindim geldim. Arabaya bindim çıktım. O kadar.
Evet. İşte biz de sıkıldık. <laughs> Yapacak bir şey yok artık. Neyse dayanalım. Yaza doğru inşallah biter. Aşılarımız da yapılıyor.
Aynen. Aşılar zaten bize gelse zaten bu kadar büyümeyeceğini düşünüyorum. Bir de insanlar daha hani mesafeye dikkat etseler bu kadar uzamayacağını düşünüyorum ben. Mesafeye dikkat etmiyorlar. İşte mesela ben karşılaşıyorum. Tamam arkadaşız ediyoruz ama sarılmanız gerekmiyor. Yan yana yürümeniz gerekmiyor. Uzaktan da konuşabilirsiniz. En azından 1 metre, 1,5 metre mesafe. Ben uzak duruyorum diye arkadaşlar bana kızabiliyorlar ama onlar yakaladı. Benim yakalamamamın sebebi onlardan uzak durmam diye düşünüyorum.
Ya insanın hakkına girmek çok kötü bir şey. Ne olursa olsun.
Aynen, ben çok, çok korkarım ondan. O yüzden
Ya bize bir şey olmayabilir ama bizden başkasına geçebilir, taşıyıcı olabiliriz.
aynen her şey olabilir.
Çok tehlikeli.
Ya çocuğum için de ben uzak durmak zorundayım. Hasta bir çocuğum var. Onun için dikkat etmek zorundayım.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim. Çok şükür şu ana kadar bize bulaşmadı. Dikkat ettiğimden dolayı diye düşünüyorum.
Evet.
Evde de hani onlar da maskesi dışarı çıkartmamaya çalışıyorum. Dışarı çıkmamaya özen gösteriyoruz biz genelde. Evde kalıyoruz. <laughs>
<laughs> Evde kalalım, mutlu kalalım.
Aynen öyle.
<laughs> Çok teşekkür ederiz.
Bir şey diyemedim.
Kendinize iyi bakın. İnşallah daha güzel zamanlarda tekrardan konuşmak dileğiyle.
İnşallah maskesiz <laughs> gezdiğimiz zamanlarda da görüşürüz inşallah.
Evet. Maskesiz şöyle yüzümüzü açabildiğimiz, rahat rahat sarılabildiğimiz güzel bayramlarımız olsun.
Aynen.
Bu arada geçmiş bayramınız da mübarek olsun.
Teşekkür ederim sizin de.
Teşekkür ederiz.
Ben de.
Kendinize iyi bakın.
Tamam.
Görüşürüz. Merhabalar, nasılsınız? İyi misiniz?
İyiyiz.
Sen nasılsın?
İyiyiz. Teşekkür.
İsminizi öğrenebilir miyim?
Milke. Kübra.
Melike ve Kübra. Bir pandemi sürecindeyiz. 20 günlük bir kısıtlamamız vardı. Sanırım sizin de yaş kısıtlamanız vardı. Hem yaş kısıtlaması hem yasaklar. Hepsi birlikte. Zaten hepimiz çıkamadık dışarı. Ne yaptınız bu süreçte? Nasıl geçti? Sıkıldınız mı?
Yani evet. Sıkıcı geçti açıkçası.
Senin nasıl geçti?
Sıkıcıydı evde yani. Dışarı çıkamayınca.
Ne yaptınız? Arkadaşlarınızla görüntülü konuşmuşsunuzdur. Başka da bir şey olmamıştır. Bayramınız nasıl geçti?
Bayramımız güzel geçti.
Ne yaptınız bayramda?
Bayramda büyüklerimizi aradık, konuştuk. Ziyarete gittik tabii. Öyle.
Sen?
Yani aynı.
Sen de aynı. Bu bayram pek harçlık alınamadı sanırım. <laughs> Harçlıklardan muaf kaldık biraz. <laughs> Peki teşekkür ederiz. Nasıl, başka neler yapıyorsunuz? Hani konuşalım sizlerle biraz. Okullarınız kapalı. Okula da gidemiyorsunuz. Bu arada kaçıncı sınıfsınız? Okuyor musunuz?
9 tane. 9.
Nerede okuyorsunuz?
Cumhuriyet.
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 Güzel, tam meydanda. Uzaktan eğitim. Sınav haftanız geçti sanırım, değil mi?
Yok. İkinci dönem sınavları var.
İkinci dönem sınavları.
Aynen.
Allah kolaylık versin o zaman size. Ben sizi tutmayayım. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Görüşürüz. Hadi bay bay.
Merhabalar amcacığım, seni tanıyabilir miyiz?
Hasan Kurtçuoğlu.
Hasan Bey, nasılsınız, iyi misiniz?
Şükür. Uğraşıyoruz iyi olmaya. Hasta şükür değiliz. Şu anda iyiyiz.
Allah daha iyi etsin. <clears throat> Şu an bir pandemi sürecindeyiz. 20 günlük bir kısıtlama vardı.
Evet.
Nasıldı? İyi miydiniz? Nasıl geçti?
Mecburuz, ne yapacağını iyi olmak için devlet uğraşıyor.
Evet.
Devlet uğraşıyor, biz bilmiyoruz ki. Biz şeyiz yani, öyle bir iyi olmaya uğraşıyor. Onlar başkalarından uğraşıyorlar. Devlet ne yapsın?
Evet.
Ya. Kendi bildiğine kapatmıyor. Bunu muhakkak bir şeyi var, kapatıyor. Ne yapalım?
İnşallah daha iyi olacağız yani. Bu iyi olmamız için yapılan bir şey.
İnşallah iyi olacak. Olmaya uğraşıyoruz. Cumhurbaşkanı söz verdi, bakalım.
İnşallah ya yaza doğru her şey güzel olacak gibi geliyor.
Olacak inşallah, iyi olacak tabii. Olmamanın şeyi yok.
Evet.
Ama Allah'ın bileceği iş.
Hı hı.
Ne yapalım?
Peki bayramda ne yaptınız? Nasıl geçti bayram? Buruk muydu?
Bir yere çıkamadık ki. Bayramda iki hanımla beraber, çoluk çocuk da gelemedi. Beraber durduk evde, ne yapalım?
Herkesin öyle geçti büyük ihtimal zaten.
Yasak yasak. Ceza yemeden 2-3 milyar az değil yani, onu ödemek lazım.
Evet.
Onun için de evde oturacağım, başka çare yok.
Nasıl geçiyor günleriniz bu kısıtlama sürecinde? Hani ne yapıyorsunuz? Dışarı çıkıyorsunuz, hava alıp geliyor musunuz?
Ya hava alıyoruz, geliyoruz, başka bir yere gidemiyoruz ki kapının önünden dışarı çıkamıyoruz.
Evet.
Ne edelim işte, uğraşıyoruz. Bağa gidiyoruz, bazı kere bahçeye gidiyoruz. Oralarda yasak ediler, işte arada sırada gidiyoruz. Öyle işte.
Bazı saatleri de sanırım hala devam ediyor. Sabah saatlerinde gidiliyor.
Devam ediyor, evet. Onun için de gitmiyoruz. Bir ara gidebilirsek gidiyoruz. Başka gidemiyoruz.
Tam ekim dikim zamanı zaten.
Tabii. Allah iyi olur inşallah, ne yapalım. Cumhurbaşkanı uğraşıyor.
Evet.
Devlet uğraşıyor. Ama ne yapalım? Çare yok. Allah'tan gelen bir şey.
Çok teşekkür ederiz amcacığım. Kendine iyi bak.
İyi, teşekkür. Size de iyi günler.